<laughs> Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Granny 3'ün bölümünü göndereceğim. <laughs> Böyle bir başlangıç yaptım bu sefer. Bu onunla bu bununla yaptım. Evet arkadaşlar, video göndermeyeli bayağı gün oldu biliyorum. Şimdi Granny 3'ün bölümünü göndereceğim demiştim. O Granny 3'ün bölümünü göndereceğim. Ve bunu böyle sezon sezon yapacağım arkadaşlar. Ya daha bugün gittim denize. Yanmışım. Neyse. Arkadaşlar, bu Granny'yi bir sezon yapacağım. İlk başta böyle practice'leri oynatacağım. Sonra bunun Granny 4'ü ve 5'i de var. Onları da practice oynayacağım. Bu arada altta Slendrina var. O Slendrina'yı kaldırmayacağım. Öyle heyecanı kalmaz. Seni zor öldürüyor yani. Ben kurtulabilirim. Ölürsem de yapacak bir şey yok. Arkadaşlar, Granny'nin ikinci bölümü ama 3. bölümünü oynayacağım. <laughs> Çünkü 1 ile 2'yi tek bir bölümde yaptım. O zaman biraz kısa sürüyordu. Neyse, biz uzatmayalım konuyu, başlayalım. Evet, oynamayalı arkadaşlar. Bayağı gün oldu. Özlemişim YouTube'da. Ama zor günler yaşadım bayağı. Video çekmeye zamanım olmadı. Şimdi bulabildiğim zaman ve şimdi de çekiyorum. Bu arkada da maç oluyor. <laughs> Benim kedi yerlerde falan geziyor şimdi de ya. Neyse, biz devam edelim. Bir dakika ben bir dakika konuşmuşum ben. Neyse, yapacak bir şey yok. Neyse, başladık. Evet, şöyle bu şekil. Lockpick'i alalım, hemen açalım şurayı. Direkt aşağı bakacağım. İnşallah aşağıdan güzel bir şey çıkar. Aşağıdan iyi bir şey çıksın. Benim için yeter. Burası zaten, buralara kova koyacaksın. Böyle. Koyuyorsun buradan. Bir şeyler yok. Coin koyuyorsun oraya. Bir şey olmaz ki. Granny falan yok. İstediğin kadar dağıt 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 yap. İstediğin kadar yap. Dağıt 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 yap istediğin kadar. Hiçbir şey olmaz. Buradan bir şey çıkmadı. Müthiş. <laughs> Hiçbir şey çıkmadı. Biz practice açmıştık. O yüzden hiç korkmaya gerek yok. Özlemişim be YouTube'a böyle. Arkadaşlar, 4 ile 5 de var. Onları internetten yüklüyorsun. İşte Play Store'da yok. Aha. Arkadaşlar, şimdi size bir yorum sorusu. Dur bekleyin be. Ben bir şeye de bakacağım zaten hem. Şu kapıyı da açayım.
Evet, geldim. Arkadaşlar, bu bölüm, ay bu yer işte. Burayı nasıl değerlendirdiniz? Böyle bir boşluk olacak evinizde. Burayı nasıl değerlendirdiniz? Çamaşır makinesi mi koyarsınız? Öyle bir şeyler mi oluşturursunuz? Yani sizin yaratıcılığınıza kalmış. Bana yorumları altınız. Atın işte. Atınız ne ya? Bana yorumları atın. Hepsine teker teker bakacağım. Fuse çıktı bu arada. Fuse çok güzel oldu. Çok iyi oldu. Çok iyi oldu Fuse. Fuse'u direkt gidip takayım ben. Burada ne var? Oo, jeneratör cable. Oo. Çok iyi şeyleri buluyorum ben hep. Ha şey, kapı. Arkadaşlar en iyi şeyleri buluyorum ya. Bu arada saat kaç? Göremedim. 22-23, 60 şarjım var, okey. Fuse'u taktım oraya. Korktum birden. Şurada şimdi kibrit var. Şu kibrit. Şuradan ne çıkacak ona da bakalım. Kargadan da iyi bir coin. Gerek yok coin'e. Coin'e sıfır gerek olacak. Çünkü şu kapıdan kaçacağım. Arkadaşlar bu Granny 3 bu kadar hızlı biterse bilmiyorum ne olacağını. Artık. Şurada şimdi bir şurada wood plank var. Ay, kurtulamadım. Ha, okey. <laughs> Kurtulamadığım için korktum birden ya. Şimdi o anahtar bir tane vardı. Şuradan coconut çıksa çok iyi olur ya. Şuralardan bir coconut gelse çok mutlu olurdum. Ne? Weapon key. Weapon key ile ne yapabiliyorduk biz? Ha, hatırladım, hatırladım, hatırladım. Hatırladım. İnşallah oradadır. Aşağıdaki camı kırıyorduk. Burası mıydı orası? Evet. Şimdi şu tarafa bakayım ne var. Bir şey yok. Okey. Shot. Şimdi iki şey lazım. Yok, üç şey lazım kaçmak için. Birincisi şuradaki çevirme kolu.
İkincisi şey şu küçük ev vardı şurada bir tane. Şu bebe ev. Oranın kapısı. Sonra ne vardı bir de? O var. Sonra bir de elektriği açacağız işte ya. Yok. O jeneratör cable'ı bulmuştuk, hatırladım şimdi. Onu da oraya takacağız işte. Şimdi gidelim direkt. Arkadaşlar ben gideyim o gideceğim yere hemen. Geleyim, biraz uzun sürecek çünkü. Geldim arkadaşlar. Çok camı kıralım. İnşallah şuradaki şeyin içinde çıkar düşündüğüm şey. Hiçbir şey çıkmadı ya. Hiçbir şey ya. Şuradan şu tahta çıkacak. <gasps> Shit guys. İstediğim, istediğim işte istediğim, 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 istediğim. İstediğim geldi. İkincisini de açacağım. İkincisinden de inşallah o çevirme şeyi çıkar. O çevirme şeyi çıkmazsa ikinci düşündüğüm yer var. Biraz hızlı bitirdim ya. Bitireceğim sanki. Biraz hızlı bitecek. Evet. Burayı açtık. Şuradan teli çıkacak herhalde. Elektrik switch çıktı. Gerek yok. O trende lazım oluyor. Ay, ay, şimdi bir tane şey lazım kaldı. Bir tane kaldı. Bir tane kaldı. O bir tane şey de. Neydi o? Ankelatör var la. Şey trenin. Arkadaşlar Ege video çekmeye de başlamış. Görünce mutlu oldum. İzledim direkt, komik. Sinirlenmiş yine videolarında. Ama o aslında o kadar şey, nasıl diyeyim, çok sinir eden bir oyun DLS ya. Kontrolleri falan zor olduğu için biraz sinir ediyor işte. Ege de o yüzden sinirleniyor. Biraz bastım. Şu jeneratör cable burada. İnşallah düşündüğüm yer da yok. Bu yerde de yoksa kurtulamadım ha. Okey, kurtulduk.
Şuradaki kutu. <laughs> Geldi yine ayağıma. Öf, düşündü ve çıktı. <laughs> Bitti. Çok basitti. Dur. Ben bu kadar basit olacağını düşünmemiştim ya. Neyse arkadaşlar. Bu Granny 3'ün de Granny 3'te bu kadar oldu. Bitecek. Ay, az kaldı çok ya. Bu kadar hızlı bitmesini istemedim. Neyse, kaç aydan sonra bu ilk videoyu göndereyim. Yarın da göndereceğim. Bunu zaten siz şeyde göreceksiniz bu videoyu. Ne zaman göreceksiniz? Şu an 6 Ağustos şu an. 7 Ağustos'ta göreceksiniz bu videoyu. Siz büyük ihtimal. Arkadaşlar ben şu şey elektrik şeyini takayım. Geleyim. Evet, az kaldı arkadaşlar. Ve geldik. Şöyle takalım şunu da. Ve elektriği gönderdik. Elektriği gönderdiğimize göre şimdi gidelim kapıyı açmaya. Fuse'u taktık. Fuse buradan çıktı ya. Fuse biraz zor çıkıyordu ya. Öbür videolarda. Ay öbür videolarda diyorum. Öbür oynayışlarımda. Direkt bu karşımda çıkması biraz mutlu oldum. Ya. Ya geç. Niye geçmiyor bu? Ve kapı açıldı. Çok basit oldu ya. Neyse. Arkadaşlar yarın da video gelecek. Sonra şey yaptıktan sonra bu Granny 3'ün nasıl diyeyim? Nightmare halini göstereceğim. Ve kaçtık. Biraz basit oldu. Granny falan olmadığı için. Çok Slendrina bakıyor işte bize. Ne bakıyorsun? Kaçtık kaçtık. Ne bakıyorsun arkadan arkadan? Tamam. Şimdi Nightmare halini de göstereceğim. Şöyle duruyor Nightmare hali ya. Nightmare hali çok korkunç duruyor. Bir de şöyle quality'yi de böyle yapalım bak. Tam fena oldu işte.
Çok belli olmuyor ya şu kalite. Sadece şu çiçek değişiyor. Aha gitti Slendrina. Evet arkadaşlar. Videoyu da artık kapatıyoruz. Biraz şey oldu. 10 dakika bitti. 10 dakikada bitti. Biraz kısa zamanda bitti. Ve tekrardan bununla kapatıyoruz videoyu. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Yap bakalım. Görüşürüz. <laughs> Hadi görüşürüz arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmayın. Bununla da ben savaşayım biraz. <laughs> Bak bak nasıl yemeye çalışıyor elimi ya. Bir şey de yapamıyor ki. Küçücük daha. Neyse arkadaşlar. Bu videoda bu kadar oldu. Beğendiyseniz abone olun. 60 abone olmuşuz bu arada. Bu videodan önce gördüm. <laughs> Ve 74 tane de yorum almışız. Ben yokken biraz iyi olmuş. İyi artmışız. Bir de arkadaşlar bir tane şey var. Roblox kafa açma videosu var. O neydi la? Bir tane Roblox işte kafası açma, kutudan açma videosu var. Gerçekten o sesi kullananlara direkt 3 aboneye göndereceğim bu arada. İnan şey gerçekten göndereceğim. Bence o sesi gerçekten kullanın. 3 abone istiyorsanız işte kanalınızın artması için. Neyse arkadaşlar, uzatmayayım konuyu. Görüşürüz. Bay bay.